Here I am, I know it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong.
Günaydın. Bugün güne yatak odasını temizleyerek, toplayarak başladım. Bu odayı böyle perdesini açtım, yatağımı topladım. Her yerini tertemiz yaptım. Ben orayı toplarken Aras'cığım da uyandı. Şimdi hemen onun yanına gideceğim. Günaydın Aras'cığım. Nasılsın? Gel bakalım, dikkatli ol. Suyunu iç, suyun bak orada bak, suyun yerde bak. Al onu. İç anneciğim. Afiyet olsun, hadi bakalım. Güzel uyudun mu? Annem. Evet, biz oyuncaklarımızı getirdik, kitaplarımızı getirdik. Şimdi burada Aras'cığımla birazcık aktivite yapacağız. Bak şimdi burada ne varmış? Cik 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 varmış. Evet. Burada ne varmış? Yılan. Bu ne? Arı mı bu, ne bu? Vız. Vız.
İğne için teşekkür ederim. Çok güçlü hissediyorum.
Hadi bunu koyalım şimdi.
Termometre ateşim var mı onu ölçüyor.
Bunu da koy.
Kulağımın içinde ne var?
Saat bir oldu ama ben daha videoyu yeni paylaşabildim. Ee, o yüzden videoda çekemedim o paylaşılana kadar. Bugün bir problem yaşadım videonun yüklenmesinde. Ee, yükleniyor gibi gözüktü. yüzde doksana kadar geldi. Sonra telefon kilitlendi o sırada. Yani kilitlendi dediğim ekran kilitlendi. Öyle olunca da kilidi tekrar açtım, bir baktım yüzde dokuz yazıyor. Ha dedim, bir sıkıntı var. Ee, o yüzden tekrar yüklemeye aldım. O da daha bir yani saat ancak yüklendi. Ee, eşim işe gitti.
Aras'cığım odasında oynuyor. Aras'cığımın her zamanki bildiğiniz halleri. Bugün bir kaza atlattık küçük. Ondan bahsedeyim. Bunları boşaltıyor. Ee, Aras burada atı vardı. Görmüşsünüzdür. E, at, atın üzerine çıkıp sürekli buradaki lambayı yakıyordu. Ancak bugün lambayı yakacağı sırada atın üzerinden ayağa kaydı. Yani düşeceğini biliyordum zaten. Hep yaptığı şey düşüyor, kayıyor ama e, bu sefer şuradaki tahtaya dişinin e, diş eti çarptı. Ve o diş etinin orada minik bir e, delik mi desem, yani tırnağa kadar, Aras'ın tırnağa kadar minik bir delik açıldı. Kanadı başta çok. Ondan sonra e, geçti. Yani bir dakika içinde hemen kanı dindi. Ama çok canı yandı başta. Korktum ben de acaba doktora götürsek mi falan diye ama e, şu anda da çok şey yapmak istemedim. Bir gözlemleyeyim dedim. Bugün gözlemleyeceğim bakalım. E, kendi kendine zamanla iyileşecek mi yoksa doktora gitmemiz gerekecek mi bakalım. Şu anda keyfi çok şükür yerinde. Arabalar rahat ve güvenli yolculuk için üretilirler. Bazı arabaların üstü açıktır. Araba kornaları insanları ve diğer sürücüleri uyarmak için kullanılırlar. Bitti. Hadi başka getir. Koş başka getir. Kediyi mi getirdin? Teşekkür ederim Aras. Hadi okuyalım. Evet, yine hiçbir şey yapmadan geçirdiğim bir saat. <laughs> ee, Aras ek gıda verdim, ona bir şeyler yedirdim. Bera bisküvisi, muz, e, yumurta yaptım. Maalesef ne kadar uğraştıysam Aras'ı uyutamadım. Durmadığı için ben şimdi hemen ona şu Haribo'dan verdim. Açalım mı bunu? Al. Ama sadece şimdi yiyeceksin, tamam mı? Akşam hiçbir şey yok. O şimdi bunu yerken ben kendime hemen bir yulaf hazırlayacağım. Sağlıklı beslenmek için değil, çok özlediğim için yapacağım şimdi. Hadi ben yulafı hazırlarken çilek çıkardım. Aras da çilek istedi. Ona şöyle çilek koydum. Çileklerini bitirmek üzere. Güzel mi anneciğim? Afiyet olsun. Ben de şuraya hazırlamaya başladım şöyle. Muzumu çıkardım. Bu arada bu bitmişti. Yer fıstığı ezmesi. Bunu aldık yine. Bugünkü yulafımı bu şekilde hazırladım. Cevizi aralarda daha hoşuma gitmeye başladı. Çünkü tek bir yerde olunca zor alıyorum. O yüzden bu şekilde tabak hazırladım. Bugün de hava çok çok güzel. Yani aşırı güzel. Sanki hiç kıştan çıkmış gibi değiliz. Bilmiyorum. Tekrar kar yağmayacak inşallah. Parkta çocuklar oynuyor. Aras'cığım çileğini daha bitirmedi. Ben de hemen bunu yiyip ondan sonra mutfağımı toplayacağım.
They told me that I always had to be good, but being good always bring problems, it's true. So I learned it, I learned it, and now I know I don't wanna play it, to play, to play God. Maybe I'm crazy, I'm crazy, but I'm not wrong, baby, it's true, yeah. What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me back, mm. What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me back, mm. What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me back, mm. What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me back? What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me back, mm. What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me back, mm. What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me back, mm. What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me back? They told me that I always had to be good, but being good always bring problems, it's true. So I learned it, I learned it, and now I know I don't wanna play it, to play, to play God. Maybe I'm crazy, I'm crazy, but I'm not wrong, baby, it's true, yeah.
Bugün için aklıma bir yemek fikri gelmedi. Ben de dedim ki hazır o tavuklu nohutlu ım, pilav damağımızdayken tadı bir kere daha yapayım. Şöyle buraya çay bardağıyla bu sefer yaptım ölçü olarak. Büyük bir çay bardağım var. iki çay bardağı pirinç. Burada e, denk gelir diye düşünüyorum. Çok güzel, bakın üzerinde yağı falan var. E, kullanacağım. Nohutum var, önceden haşladığım zaten. Bunu kullanacağım. Bir de önceden haşlanmış tavuğum var. Bugünkü menü kolay olsun dedim. Çünkü hafta sonundan çıkınca benim canım yemek yapmak istemiyor çok fazla. Ben şimdi o günkü yaptığım ölçüyü söyleyeyim size. Bunun içine koydum çünkü ne kadar çıkacağını bilmediğim için. Kullandığım çay bardağı bu. Ee, normalde nohutlu pilav yapılırken, yani nasıl sevdiğinizi bilmiyorum ama genelde bir su bardağına yarım su bardağı nohut koyuluyor mesela. İşte iki su bardağı yapıyorsanız bir su bardağı. Yani yaptığınız pilavın pirinç ölçüsünün yarısı kadar da nohut ekliyorsunuz.
Sonunda yorgun düştü Aras'cığım ve uyudu. Aras'ı neden odasına yatırmadım? Birincisi ee, çabuk uyansın diye. Karanlıkta çünkü uyanmıyor. İkincisi de bu odanın halinden dolayı. Önce burayı toplayacağım. Sonra biraz dinlenirim. Sonra da artık yemeğe girişirim. Evet, her yer tertemiz oldu. Bu arada Aras'ın iki yaş konsepti içinde, yani e, bir yıl boyunca buranın dekoru içinde böyle bir şey yaptım. O iki yazısını ve kuzenimin ördüğü bu amigurumi tavşanı koydum. Bir de dedesiyle beraber topladığı kozalaklar vardı Aras'ın. Bu kısım yine gri kaldı. Bilmiyorum farklı bir şey yapar mıyım? Şimdilik bu şekilde oldu. Saat yedi buçuğa geliyor. Aras'cığım neredeyse iki saat uyudu. Bir saat kırk beş dakika falan uyudu. Şimdi de uyandı. Aras'a tabak hazırladım hemen böyle. Babası bir yarım saat ancak evde olacakmış. O yüzden onu hemen bunu yedireceğim. Sonra da kendi soframızı kuracağım. Çok güzel oldu bu arada. Yanına da meyve suyu koydum. Afiyet olsun Aras'a. Yiyecek misin? Aç bakalım ağzını. Aferin benim oğluma. Evet, şimdi pilavımı göstereceğim. Şu, çok güzel bir pilav oldu. Tarifim zaten kanalımda var benim. Daha önceden yapmıştım bu pilavı. Ama nohutlu yapmamıştım. Sadece nohut olarak pirincin yarısı kadar nohut koyuyorsunuz. Onun dışında hiçbir fark yok normal pilavdan. Ee, burada da böyle tavuğumu tavuk suyuyla ve baharatlarla, tereyağıyla beraber pişirdim. Suyunu çektirdim, böyle kavurdum. Onu da o gün arkadaşım yaptı. Çok hoşuma gitti. Dedim ki ben de o şekilde yapayım. Bu şekilde yapınca yumuşacık oluyor. Çok hoşuma gitti. Burada da pilavım var. Evet, tabaklarımı buraya hazırladım. Birazdan hemen koyacağım. Bir de ben yanına güzel böyle bir ayran hazırladım. Kendi ellerimle yaptım. Burada da Maraş biberi turşusu ve kornişon turşusu var. Hadi bakalım, tabaklar dolsun.
Evet. Tabaklarımız hazır. Bize afiyet olsun. Tut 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 tut. Hayır, basma basma üstüne anneciğim. Kolay gelsin Aras. Evet, Aras'cığım buzdolabına götürdü annesini ve çilekli süt istedi. Şimdi onu içiyor. Aslında uyku öncesi vermek istemiyordum ama öyle isteyince kıyamadım. Bakalım. Bir kerecik içirelim, bir şey olmaz belki anneciğim. Belki de iki yaşında miden normale dönmüştür, değil mi? İç bakalım. Aras'ı uyuturken ben de uyumuş kalmışım. Şimdi saat bir oldu, kalktım. Oturma odasında Aras uyuyor. Hemen onun odasını topladım, kamerasını kurdum. Şimdi onu buraya alacağım. Sonra da artık ben de uyuyacağım. Evet, ben evimi topladım güzelce. Artık yarına hiçbir işim kalmadı. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. Yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.